Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz ama videosunu çekerken yanlışlıkla durdurdum. O yüzden on beş, yani videosunu çekerken Mobizen kendisi durdurdu. O yüzden direkt on beşinci bölümdeyiz. Boss bölümü arkadaşlar. Boss'la savaşıyoruz. Rahman da yanımızda.
Sinirlendi o. Yoruldu şimdi. Oğlum bize vuruyor.
Ya arkadaş iki kez yorulduğunda vuramadım, bu baze vurdu. Aa, böyle dümdüz yürüyerek de vurabiliyorum. Al lan o zaman. Kovalama beni. Melek oldum.
Melek de oldu.
Oo. Al bakayım.
Oğlum gene öldüm.
Ana!
Yanlış yola gitti ya.
Koydum bir tane daha. Tamam, böyle oynarsak ölmeyiz.
Çağırdı. Diyor. Lan.
Şimdi iki tane çağıracağım.
Oğlum. Lan geliyor.
Bir tane daha. Aa, yeter artık.
Ne oldu?
En baştan çağıracak arkadaşlar galiba, aynen. Ya bu niye vuruyor şimdi ya? Yeter.
Tanımadım.
Öleceğiz arkadaşlar ya. Orada az kalsın ölüyordum. Bu benim son kalbimi götürüyor. Tamam. Şimdi yine zıplayacak kasklılar gelecek arkadaşlar.
Aa.
Kasklılar biraz daha agresif. Tamam. Şimdi zıplayarak gelecek arkadaşlar.
Oha!
Hayır ya.
Yoruldu adam. Burada.
Aha.
Oha! Dev gibi.
Ya Rahman sen aman heyecanlı mısın? Ya nasıl vurdun?
Oğlum ben yaşlı herhalde.
Al lan. <laughs> Ya son canımda hep yine geberiyorum arkadaşlar. Reklam izleyip tekrar canlanıyoruz.
Yeni Schwarzkopf Creme Supreme.
Durdurdum arkadaşlar.
Her adımda yıpranmaya karşı korur.
Bu sefer yeneceğiz o boss'u. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bu sefer yeneceğim oğlum. Odaklı oynuyorum. Gel gel.
Hayır.
Al.
Hayır.
Şurada dursam zaten vuramıyor. Lan nasıl vurdun? Hmm. Arkadaşlar Rahman su içmeye gidiyor. Yeter ya. Ya oyunun bug'ı mı bu, anlamadım ki. Ya sürekli vurabiliyor nasıl ya? Allah.
Heh. Al. Ya nasıl vurdu? Nasıl nasıl ya? Arkadaşlar nasıl vuruyor ya? Anlamadım ki. Al. Ha yeter ya. Nasıl vuruyor arkadaşlar anlamıyorum ki. Al lan. Şimdi bir tane şey çağıracak. Şundan. Hemen bir tane koydum, geberdi. İki tane çağıracak şimdi. Zaten biliyorsunuz. Gördünüz az önce. Şu gitti. Bu da gitti. Yine dalacak. Ya vurma artık, vurma. Şimdi iki tane kasklı versiyonunu çağıracak. Rahman öldüm. Ya ney versiyonu? Ya ilk versiyonu ya. Uf. Şunu sıfırlatmasın artık ya. Ha, gıcık oldum abi. Nasıl vuruyor ya?
Oğlum arkadaşlarını çağır. Burada çağır.
Şimdi kasklı versiyonları gelecek. Geldi.
Öldürdüm.
Şöyle durursam kafana bir tane koyarım.
Geri öldürdüm.
Geri geleceğim. Bir tane daha koyacağım kafana. Sen de geleceksin.
Geliyor.
Senin de kafana bir tane koyacağım. İki saat gidiyor öyle. Gel oğlum. Sapla ye. Ana. Kaçtığın için. Ya vurma vurma bana oğlum, vurma vurma. Ben senin abinle savaşacağım. Zıplaya zıplaya geliyor çılgın ya. Çılgın arkadaşlar.
Çılgın.
Al lan.
Çılgın.
Ya yeter artık.
Meleğe git.
Tamam. Taktiğim işe yaradı. Al. Son iki canı. Tamam yine işe yaradı taktiğimiz.
Oh, öldüm.
Al lan. Şurada bekleyeceğim.
Oğlum delirdim mi ne yapayım?
Aha yendik arkadaşlar.
Öldü.
İşte bu ne olacak? Patladı. Bomba gibi patladı ya. Hı hı. O ne? Yumurtalar var. Evet, şimdi ormanın derinlikleri haritasına geçtik ve yeni top açıldı. Bakalım nasıl topmuş. Toplar şuradaydı değil mi? Ha, altın top. Oha, en değerlisi. Rahman artık altın olduk. Aha, altın top olduk. Bak altın.
Oğlum nereye gitti?
Evet, şimdi ormanın derinliklerindeyiz arkadaşlar.
Kimse yok ki burada. Ay.
Çünkü burası ormanın derinliklerinin ilk bölümü.
Ay öldü.
Uy.
Aha. İlk düşmanım.
Geldi mi?
Seni odunla geberteceğim, gel buraya.
<laughs>
Al lan.
Adam ölmedi ki. Şimdi
Altın top çok iyi.
ne yapabilirim? Oo.
Oy. Altın top biraz daha iyi sanki arkadaşlar. Yine reklam geldi de çok kısa, zaten reklamı izletmedi bile. Ah be, hadi tamam. Ee, şimdi burada ninja olacağız arkadaşlar. Oh, Miraç da var yanımızda.
Çünkü benim
Oha, o ne? Bir şey var yerde. Oha lan, testere var. Bizimki bile korktu. Arkadaşlar bizim karakter bile korktu. Oha, testere nereden çıktı? Rahman gel. Arkadaşlar gördünüz mü, bizim top bile korktu. Ben bile korktum yani. Çok tehlikeli bir ölüm olabilirdi. Şimdi buradaki bölümü de geçtik. Seviye on sekiz. Arkadaşlar Red Ball videoları ona artık on dakika yerine on beş dakikaya çıktı.
Bak düşmanlarımız geldi.
Şimdi, şunu şöyle yenelim. Yenelim. Bunu da yendik bence. Evet. Şimdi şuradan şöyle şuraya zıplayacağız. Burada bu bölümlerde şey yap yok herhalde. Yani burası niye kapalı? Aşağı ineceğiz o zaman. Tamam, şimdi açık herhalde. Şimdi açık herhalde. Şuradan zıpla. Şuradan şöyle geçelim. Tamam, evet. Gidelim buradan.
Bu ne?
Aa, nöbetçi beni gebertti.
Nöbetçi.
Şimdi hemen reklam izleyek. Canlanak o zaman. Aha! Yapboz geldi. Hadi beraber yapalım arkadaşlar. Daha daha yapbozu. Şöyle şunu şöyle. Ara ara böyle ara ara değiş arada sırada değişim böyle oyunumuz bu da. Ve beş canımız geldi. Şimdi hemen ormanın derinliklerinde takılalım.
Ahmet beş dakika.
Rama yine su mu içmeye gitti? Al bakayım. Şimdi şöyle. Şimdi daha da avantajlıyız. Çünkü bir can yerine beş canımız var. Al lan. Aha. Bizimki bile korkuyor arkadaşlar. Lan! Geliyor. Testerenin arkasından yavaş yavaş gideceğim ve oradaki yıldızı alacağım. Kaç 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 kaç.
Allah'ım. Lan odunu kesti. Arkadaşlar gördünüz mü, odunu kesti. Aa, zıplayamadım. Çok korkunçtu. Lan niye indirdim ki seni? Odunu yok etti. Ah be. Aa! Arkadaşlar ya. Bunu indirmeyeceğiz şimdi. Şimdi indireceğim. Odunu kesti ama ya çıkamadım. Ya yeter. Şu şeyi alayım. Baksanıza arkadaşlar ya. Bizim şu siyah kafaların koyduğu tuzağa bak. Yolladım. Hayır. Ya yeter ya. Aa, çıkamadım. Ya geçeyim ya. Hayır, o testereler bana değdi. Yarı yarıya da şey oldu. Başarım açıldı, yine yapboz geldi, hemen çözelim. Arkadaşlar bu testere ne kadar korkunç ya. Her şeyi de yok ediyor. Vallahi ormana zarar veriyor ya. on sekizinci bölümü geçeceğim ama. Buradan zıplayayım, şaplığa koyayım. İttirelim. O testere çok korkunç arkadaşlar ya. Evet, aynı yerimiz. Hafif oynattım. Her şeyi yok ediyor bu testere ya. Git abicim. <laughs> Şunu bir alayım. Tamam. Ya ben buradan nasıl geçeceğim? Attım. Git git. Haydi haydi. Ya yeter artık. Bu nasıl tuzakmış arkadaşlar ya. Bir türlü geçemedik. Bak yolladım. Dur. Direkt gitti ya. Bilerek ölmem gerekiyordu. Ya git git. Haydi işte bu. Geçtik arkadaşlar sonunda. Sonunda geçtik ya. Çok zorlanıyordum. Oy, stumka. Arkadaşlar istiyorsanız böyle araba videoları da çekerim. Ya geldiğim gibi şamar yetmiyor. Aa, bunlar arada sırada çıkıyor. Ya bu ne? Çıkayım buradan. Aha. Çok iyi. Şimdi buradan şöyle. Şuradan şöyle. O ne la? Abo ninja var. Lan bana vurdu nasıl? Seni nasıl geberteceğim ki? Hay iki kez vurmam gerekiyormuş bunlara. Bunları öyle gebertebiliyorum. Şimdi burası çok karışık bir yer. Üe. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.